Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok heyecanlıyım. Çekilişin kazananlarını açıklayacağım. Ee, yarın da bunu ee, YouTube'a yükleyebilirim. Bugün de hiç bilmiyorum ne zaman yükleyeceğimi. Bugün on altı Kasım ee, on altı Kasım, hayır, ay on bir Kasım'mış. Ee, şimdi arkadaşlar döndürüm kanalımdaki ilk çekiliş yapacağım. Şöyle çeviriyorum, çevirdim. Şimdi ben gözümü kapattım, siz gördünüz mü? Aa, Tatlı T V'ymiş. Arkadaşlar kazanan Tatlı T V. Şimdi ee, bu yazılanlarla ikinci değişik bir ee, bu birinci çarkıfelek gibi yaptım bunu. İkinci çekiliş yapacağım. Aynı bunun gibi. Ama aralara pasta yazabilirim. Bunun biraz daha zoru. Aralara bir tane pas ekleyeceğim. Mesela o gelirse hiç kimse kazanamıyor. Veya ben bazı kanalları da yazabilirim mesela. Ee, değişik bir tane daha planlayacağım. Onu da yapacağım. Bu şeyin kazananı Tatlı T V ve onun kanalına abone olup attığı bütün yorumları beğeneceğim. Hadi bay bay.